Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de ikinci testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz tam sayılarla işlemler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. doksan beş lira borcu olan Sinan yirmi yedi lira daha borç alıyor. Daha sonra borcunun elli beş lirasını ödüyor. Son olarak borcunun otuz iki lirasını daha ödediğine göre Sinan'ın kalan borcu kaç liradır demiş. Şimdi çocuklar burada borcu eksiyle, ödediğini de artıyla göstereceğiz. Bakın doksan beş lira borcu var. Bunu eksi doksan beş olarak göstereceğiz. Sonrasında Sinan yirmi yedi lira daha borç almış. Eksi yirmi yedi ile göstereceğiz. Sonrasında borcunun elli beş lirasını ödemiş. Bunu artı elli beş ile göstereceğiz ödediği için. Son olarak borcunun otuz iki lirasını daha ödediğine göre artı otuz iki yapacağız. Burada borçları ve ödediklerini topladığımızda tam sayılarla sonuç bulunduğunda önündeki işarete bakacağız ve borcu mu var yoksa fazlalığı mı var göreceğiz. Evet, burada toplamamızı yapalım. Eksi ile eksi toplandığında üst üste eklenir. doksan beşin üzerine eksi yirmi yedi eklendiğinde eksi doksan beşin üzerine ne olacaktır? Eksi yüz yirmi iki olacaktır. Eksi yüz yirmi iki ile ya da burada pozitif sayıları da bir kendi aralarında toplayalım. elli beş ile otuz ikiyi topladığımızda seksen yedi, yani artı seksen yedi olur. Eksi yüz yirmi iki ile artı seksen yedi toplandığında ne olur? Mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. Büyük olanın işareti yazılır. yüz yirmi ikiden seksen yediyi çıkardığımızda otuz beş olur. otuz beşin önüne de eksi yazılır. Eksi otuz beş olur. İşte gördüğümüz gibi burada Sinan'ın otuz beş lira daha borcu kalmıştır. Burada kalan borcu sormuş. Biz de burada C seçeneğini işaretliyoruz. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bir şehirde sabah sıcaklık eksi üç derece olarak ölçülmüş. Öğlen sıcaklığın önceki ölçüme göre dokuz derece arttığı, akşam ise bir önceki ölçüme göre on derece azaldığı görülmüştür. Buna göre akşam ölçülen hava sıcaklığı kaç derecedir demiş. Şimdi çocuklar sabah sıcaklık eksi üç dereceyi gösteriyor. Sonra öğlen sıcaklığın önceki ölçüme göre dokuz derece arttığı görülüyor. Demek ki dokuz derece arttığına göre artı dokuz eklenmiş bu sıcaklığa. Sonrasında akşam ise önceki ölçüme göre, yani öğlenki ölçüme göre on derece azaldığı görülüyor. Demek ki eksi on derece azalma olmuş. Bunu da ekliyoruz bu sıcaklığın üstüne. Yani sıcaklık artışları artı olarak, azalışları da eksi olarak ilk sıcaklığın üstüne eklenir. Bakın burada ilk sıcaklığımız var.
Sonrasında artış olmuş, artı olarak ekledik. Eksilme olmuş, eksi olarak ekledik. Bu işlemin sonucunda eksi üç ile artı dokuzun toplamı dokuzdan üçü çıkar altı, artı altı olur. Artı altı ile de eksi onu toplarsak ondan altıyı çıkar, zıt işaretli sayılar toplanıyor. ondan altıyı çıkar dört. Büyük mutlak değeri büyük olanın işaretini yaz. Eksi onun işareti yazılır. Eksi dört. En son durumda eksi dört derecedir sıcaklık, cevabımız da D seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda deniz seviyesine göre on bir metre derinlikte bulunan bir dalgıç önce beş metre yukarı çıkıp sonra iki metre aşağı dalıyor. Buna göre dalgıcın son durumda deniz seviyesine göre konumunu veren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ilk konum on bir metre derinlik olduğu için eksi on bir ile ifade edilir. Buna ilk konum diyoruz. Sonrasında ise dalgıç önce beş metre yukarı çıkıyormuş. Yukarı çıkış artı beş ile ifade edilir ve ilk konumun üzerine eklenir. Sonra iki metre aşağıya dalıyormuş. Aşağıya dalma eksiyle ifade edilir. Eksi iki olarak. İlk konumun üstüne eklenen ikinci konumdan sonra yine ekleme yapılır. İşte işlem budur. Bu işlemin sonucunda bu dalgıcın en son denizin neresinde, kaç metre aşağısında veya yukarısında olduğu belirlenir. Hangi seçenekte var? Eksi on bir artı beş artı eksi iki. A seçeneğinde var gördüğünüz, cevabımız A seçeneği olur. Evet, dördüncü sorumuz. Bir odadaki termometre sıcaklık termometrede sıcaklık yirmi sekiz dereceyi göstermekteyken odanın sıcaklığını dakikada dört derece düşürebilen bir klima açılıyor. Klima açıldıktan sekiz dakika sonra odanın sıcaklığı kaç derece olur demiş. Evet, burada da aynı şekilde ilk sıcaklığımız yirmi sekiz derece, yani artı yirmi sekiz derece. Sonrasında bir klima açılıyor ve dakikada dört derece düşürüyor. Düşürmek demek eksi dört ile ifade edilir. Dakikada sekiz dakika çalıştırıldığı için sekiz tane eksi dört eklenecek ilk sıcaklığın üzerine. Burada işlem önceliğini unutmuyoruz. Önce çarpma yapılır. Artı yirmi sekizin üstüne dört tane, pardon sekiz tane eksi dört eklenecek. sekiz ile eksi dördün çarpımı eksi otuz iki olur. Eksi otuz iki ile toplanan ilk sıcaklık son durumda neyi verir bize? otuz ikiden yirmi sekizi çıkar dört. Mutlak değeri büyük olan otuz iki eksi otuz iki olduğu için eksi otuz ikinin eksisi sonuca yazılır. En son durumda odanın sıcaklığı eksi dört derecedir. Cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuz, yirmi soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için artı beş puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için ise eksi üç puan almaktadır. Bu testin tamamını cevaplayan bir öğrenci on dört soruyu doğru cevapladığına göre kaç puan almıştır demiş. Şimdi çocuklar yirmi soruluk testimiz var. on dört sorusunu doğru cevapladığına göre altı sorusunu da ne yapmıştır? Yanlış cevaplamıştır. Bakın burada her doğru cevap için artı beş puan. Yani on dört tane artı beş puan alacak. Artı Kaç tane? altı tane D, altı tane de eksi üç puan alacak. Aldığı puanları toplayacağız sonucu bulmak için. on dört ile beşin çarpımı artı yetmiş olur. altı ile eksi üçün çarpımı da eksi on sekiz olur. Doğrulardan aldığı puanla yanlışlardan aldığı puanların toplamı ise bu öğrencinin bu sınavdan aldığı puanı gösterir. Artı yetmiş ile eksi on sekizin toplamında yetmişten on sekizi çıkardığımızda elli iki. Mutlak değeri büyük olan yetmiş olduğu için sonuca da artı yazılır. Artı elli iki puan almış olur. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuzda yukarıda bir apartmanın asansör kabinindeki tuşlar verilmiştir. Bu apartmanda Eylül Zeynep'ten beş kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten altı kat yukarıda oturmaktadır. Eylül, Zeynep ve Hayat asansöre birlikte binmiş ve oturdukları katlara gitmek için tuşlara basmışlardır. Buna göre Eylül, Hayat, Zeynep'in bastıkları tuşlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir demiş. Evet, burada bakalım en üst kat onuncu kat. Seçeneklere baktığımızda öncelikle şunu belirleyelim. Eylül, Zeynep ve Hayat var. Eylül Zeynep'ten beş kat aşağıda. Yani Zeynep buradaysa Eylül aşağıda. Hayat da Zeynep'ten altı kat yukarıda. En üstte Hayat var çocuklar. Hayata baktığımızda en üst katta veya dokuzuncu katta oturabilir diyor seçeneklerimiz. Hayat'ın onuncu katta oturduğunu farz edersek, sonrasında Zeynep'i bulmak için ne yaparız? Eylül Zeynep'ten beş kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten altı kat yukarıda oturmaktadır. Demek ki Zeynep'le Hayat'ın arasında altı kat var. Dolayısıyla Zeynep de dördüncü katta oturacaktır. E, Eylül de Zeynep'ten beş kat aşağıda olduğuna göre dörtten beşi çıkaralım. dördü aynen yaz, beşi eksi beş olarak yaz ve topla. Çıkarmayı bu şekilde yapıyoruz. Eksi beş ile dördün toplamı eksi bir olur. Eylül de eksi birde oturmaktaymış. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Evet, bakalım yedinci sorumuz. Aşağıda bir iş yerindeki doğalgaz kombisinin üç farklı kademesi ve bu kademelerin bir saatte harcadıkları gaz miktarları verilmiştir. Aynı gün içerisinde kombi saat dokuzda üç, üçüncü kademede çalıştırılmaya başlanmış. on ikide birinci kademeye düşürülmüş ve saat on sekizde kapatılmıştır. İş yerinde doğalgaz sayacı saat dokuzda elli metreküp gaz olduğunu gösterdiğine göre bu sayaç saat on sekizde kaç metreküp gaz olduğunu gösterir demiş. Şimdi çocuklar elli metreküp gazımız var saat dokuzda. Sonrasında kombi saat dokuzdan on ikiye kadar üçüncü kademede çalışıyor. on iki sıfır sıfır ile dokuz sıfır sıfır arasında kaç saat var? üç saat var. Demek ki üçüncü kademede üç saat çalışıyor. üç tane beş metreküp e, gaz harcıyor. Bu da nedir? on beş metreküp olur. Sonrasında on ikiden on sekize kadar birinci kademeye düşürülmüş. on sekiz sıfır sıfır ile on iki sıfır sıfır arasında kaç saat var? altı saat fark var. Demek ki birinci kademede de altı saat çalıştırılmış. iki çarpı altıdan on iki metreküpte burada harcama yapılmış. Burada elimizde bulunan ilk durumdaki gazı artı elli olarak ifade edersek, harcanan gazları da ilk durumdaki gazın üstüne eksi on iki harcandığı için ile eksi on beş şeklinde eklersek saat on sekizde sayacın kaç metreküp olarak göründüğünü tespit etmiş oluruz. Artı elli ile eksi on ikinin toplamı elliden on ikiyi çıkardığınızda otuz sekiz, büyük olan elli olduğu için artı otuz sekiz. Artı otuz sekiz ile de eksi on beşin toplamında otuz sekizden on beşi çıkar yirmi üç. Mutlak değeri büyük olan yine artı otuz sekiz olduğu için sonuca, sonuca da artı yazılır. yirmi üç metreküp gaz olduğunu gösterir. Cevabımız da B seçeneği olur. Sekizinci sorumuz, Kaan ve Doruk hava sıcaklığını tahmin etmeye çalışıyorlar. Termometreye baktıklarında gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden üç derece yüksek, Doruk'un tahmininden ise bir derece düşük olduğunu görüyorlar. Kaan'ın tahmini eksi sekiz derece olduğuna göre Doruk'un tahmini kaç derecedir demiş. Şimdi çocuklar burada Kaan bir tahminde bulunmuş. Demiş ki sıcaklık eksi sekiz derece. Ancak termometreye baktıklarında gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden üç derece yüksek olduğunu görmüşler. Demek ki gerçek sıcaklık eksi sekiz derece değil, eksi sekiz dereceden üç derece fazlaymış. üç derece eklediğimizde eksi sekiz dereceye eksi beş derece olarak bulunur. Yani gerçek sıcaklığımız eksi beş derece imiş. Bize Doruk'un tahminini sormuş. Diyor ki Doruk'un tahmininden ise, yani bu gerçek sıcaklık Doruk'un tahmininden bir derece düşük olduğunu görüyorlar. Şimdi eksi beş dereceden bir derece neymiş Doruk'un tahmini? Ee, yüksekmiş. Yani Doruk'un tahmininden gerçek sıcaklık bir derece düşük olduğu için Doruk'un tahmini gerçek tahminden bir derece yüksektir demektir bu. Eksi beşin üzerine bir derece eklerseniz Doruk'un tahminini de eksi dört derece olarak bulursunuz. Burada tekrar açıklama yapalım. Bakın gerçek sıcaklık eksi beş derece olarak bulmuştuk. Gerçek sıcaklık Doruk'un tahmininden bir derece düşük imiş. Doruk'un tahmini de gerçek sıcaklıktan bir derece fazla olmuş. Eksi beşten bir derece fazla olan eksi dörttür. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik. Aşağıda da üç farklı ilde aynı gün içerisinde ölçülen en düşük ve en yüksek hava sıcaklık değerleri verilmiştir. Verilen bilgilere göre bu aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet çocuklar. Tek tek bakacağız. Ağrı'da ölçülen en yüksek sıcaklık Trabzon'da ölçülen en düşük sıcaklıktan dört derece fazladır. Ağrı'da ölçülen en yüksek sıcaklık eksi bir derecedir. Trabzon'da ölçülen en düşük sıcaklık, bakalım Trabzon'da ölçülen en düşük sıcaklık eksi beş derecedir. Diyor ki dört derece fazladır. Bunu bulmak için arasındaki farka bakacağız. Yani eksi birden çıkaracağız eksi beşi. Aradaki farkı bulurken çıkarma işlemini yapıyoruz. Çıkan sayının işaretini değiştir topla. Eksi bir ile artı beşin toplamı da dört olur. Evet, dört derece fazladır. A seçeneği doğrudur. B seçeneğinde Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık Trabzon'da ölçülen en yüksek sıcaklıktan on bir derece azdır. Şimdi Trabzon'da ölçülen en yüksek sıcaklık iki derece. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık ise eksi on üç derece. Bakalım Trabzon'daki en yüksek sıcaklık Ankara'daki en düşük sıcaklıktan on bir derece mi fazla? Aradaki farkı bulalım. Çıkan sayının işaretini değiştir topla. Ne olur? on üç, iki daha on beş derece olur. Bakın çocuklar, burada Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık ile Trabzon'da ölçülen en yüksek sıcaklık arasında on beş derece var. Burada on bir derece demiş. Dolayısıyla bu seçenek yanlıştır. Diğerlerine de bakabiliriz. Ağrı'da ölçülen en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri arasında on altı derecelik fark vardır. Ağrı'da eksi on yedi ile eksi on birin, pardon, eksi bir ile eksi on yedinin, yani en yüksek sıcaklık ile en düşük sıcaklık arasındaki farkın bakalım kaç olduğunu bulalım. Bunun işaretini değiştirip topluyoruz. on yedi ile eksi bir toplandığında on altı derece olur. Arada on altı derecelik fark vardır. Doğru bir e, ifade olmuş. Trabzon'da ölçülen en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri arasında yedi derecelik fark vardır demiş. Evet, en yüksek sıcaklık artı ikiden en düşük sıcaklık eksi beşi çıkardığımızda çıkan sayının işaretini değiştir topla ve yedi derece olarak bul. Evet, bu ifade de doğrudur. Cevabımız B seçeneği olur. onuncu sorumuz, bir matematik öğretmeni öğrencilerden günlük ellişer soru çözmelerini ve her gün için yaptıkları çizelgenin üzerine kaç soru fazla ya da eksik çözdüklerini yazmalarını istiyor. Örneğin elli beş soru çözülen gün çizelgeye artı beş, kırk soru çözülen gün eksi on yazmalarını istiyor. Adanın pazar günü hariç bir hafta içinde çözdüğü soru sayılarını gösteren çizelge aşağıda verilmiştir. Ada çizelgede verilen hafta için toplamda öğretmenin istediği sayıda soru çözdüğüne göre pazar günü kaç soru çözmüştür demiş. Şimdi çocuklar öncelikle burada şunu tespit edelim. yedi günümüz var. Öğretmenimiz her gün elli soru çözmemiz gerektiğini söylüyor. elli çarpı yediden üç yüz elli soru çözmesi gerekiyor Adanın toplamda. Bunu bir tespit edelim. Şimdi Ada pazartesi günü eksi yedi yazmış bakın. Bu şu demek, öğretmenim ben elli soru çözemedim. yedi soru eksik çözdüm. Yani elliden yediyi çıkardığınızda pazartesi kırk üç soru çözdüğünü ifade etmiş burada. Salı günü artı sekiz yazmış. Bu şu demek, elli sorudan sekiz tane fazla çözdüm. Yani elli sekiz tane soru çözdüm demek. Evet. Çarşamba günü eksi dört yazmış. elliden dördü çıkardığımızda kırk altı soru çözmüş. Perşembe günü eksi beş yazmış. Yani elli soru çözememiş, beş eksik çözmüş. kırk beş soru çözmüş. Cuma günü elli sorunun üzerine artı on bir yazdığına göre on bir fazla çözmüş. altmış bir soru çözmüş. Cumartesi günü de eksi beş yazmış. Demek ki beş eksik çözmüş. kırk beş soru çözmüş. Şimdi bunları bir toplayalım. Çözdüklerini. kırk üç, elli sekiz, kırk altı, kırk beş, altmış bir, kırk beş. altı günde çözdüğü soru. Ne olmuş? sekiz, on bir, on yedi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi sekizin sekizi elde var iki, dört, dokuz, on üç, on yedi, yirmi üç, yirmi yedi, iki de elde yirmi dokuz, iki yüz doksan sekiz soru çözmüş. E biz ne demiştik? yedi günde üç yüz elli soru çözecekti ve bu hafta için verilen toplamda öğretmenin istediği sayıda soruyu çözmüş. Demek ki pazar günü çözdüğünü biz şu şekilde bulacağız. üç yüz elli tane soru çözmüş bu hafta içerisinde öğretmenin istediği kadar. Ancak ilk altı gün iki yüz doksan sekizini çözmüş. üç yüz elliden iki yüz doksan sekizi çıkardığımızda elli iki. Pazar günü de elli iki tane soru çözmüş. Buraya ne yazmalıydı? Artı iki yazmalıydı ve bize soru çözdüğü, pazar günü çözdüğü soru sayısını sormuş. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, bu testimizin çözümlerini de burada bitiriyoruz. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini yedinci sınıflar için diğer etkinliklerin videolarını kanalımıza yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.